Konya'da etli ekmek denince hemen akla Nalçacı Caddesi'ndeki Cemo geliyor. Cemo'nun etli ekmeği gerçekten de çok lezzetli. Mustafa Bey, şu meşhur etli ekmeğinizin nasıl yapıldığını bir anlatır mısın?
Etli ekmeğin en önemli faktörlerden birisi etin çok iyi olması. Özellikle süt danasının kaburgasından alınıp malzemelerini özellikle malzemesinde özellikle güzel bir domatesin olması.
Neler var malzeme?
Maydanozu, soğanı çok güzel bir şekilde karıştırılır. Bu lezzetler birbirine iyice kaynaşır. on dakika, on beş dakika birbirine lezzetler bir kavuşur yani birbirlerine. Sonra ustamız, tırnakçı dediğimiz ustamız o eti alır çok güzel hamur üzerine doksan santim olacak şekilde yayar.
Çeke çeke.
Çeke çeke böyle acele olmayacak şekilde. Onu kürekçimiz, ustamız alır fırının koltuk kısmında, özellikle koltuk kısmı dediğimiz yani fırının ateşten uzak kısmında yavaş yavaş pişirir.
Ne demek koltuk kısmı?
Çevirir içerisinde tekrar. O yani her iki tarafında bir orantılı pişmesi gerekir onun. Yani yaklaşık dört beş dakika fırında kalır.
Ne kadar kalıyor aşağı yukarı fırında?
dört dakika, üç dakika. Yani o yoğunluğa göre çok güzel bir şekilde çıkan etli ekmeği sunuma hazırlamış şekilde kesilir.
Kesilir.
Çok güzel bir lezzetiyle.
Yani burada e, kürekçinin, yani fırıncının önemi çok e,
Tabii tırnak ve kürek bir, bir takımdır yani bunlar. Biri güzel açacak, öbürü de güzel pişirecek.
yani biraz fırında unutsa, dalga geçse yanar hemen.
Yanar.
Hemen yanıyor.
Peki bir de ben görüyorum gazetelerde filan adam boyu etli ekmek yapılıyor. Yani etli ekmeğin e, uzunu makbul müdür?
Şimdi etli ekmek e, ana vatanı Konya. Bu Konya'da yapılan bir ürün yıllar öncesinde. Doğuşu, etli ekmeğin doğuşu burada. Ama şimdi onları zaman zaman saptırılıyor yani. Şimdi iki metre etli ekmek olmaz. Olduğu zaman lezzet de kaçar.
Etli ekmeğin boyutları ne kadardır? İdeal bir etli ekmek.
İdeal etli ekmeğin doksan santim boyu yirmi santim en olur.
Bundan uzunu lüzum.
iki metre etli ekmek olmaz. Olsa da lezzetten kaçar.
Hamur ve et Konya'nın etli ekmeğinde birleşip şölensel bir tat ortaya çıkarmışlar. Etli ekmek yüzyıllardan beri damakları şenlendiren bir tat.